Evet, selam. Bugün markete gelenlere bakacağız. Ee, sadece iki yüz altmış var markette. Sadece o gelmiş. Ben de bakalım. yirmi K Gold'da full hale gelmiş. Kamuflajı full donanım, beş tane gizemli kutu, otuz tane X beş, hareketli avatar, bir de ne bu görevde bir beş tane daha kutu veriyor. Güzel kutular fazla, on tane kutudan herhalde bir tane çıkartırsınız. Gizemli sertifika, ama biz bunları tabii paket içine katmıyoruz. Sadece işte bunda şansınız varsa otuz tane X beş güzel obje iki yüz altmış için. yirmi K Gold'da gelmiş. Bir de çıplak hali o yedi bin beş yüzde gelmişti zaten, onu biliyorum. Şuradan Discord, hani Discord'u açmamışız, bir dakika. Şöyle. Şuradan iki yüz altmışın replay'ini açalım, ben de görüşlerimi size söyleyeyim. Şimdi iki yüz altmış nasıl? Ben iki yüz altmışı çok seviyorum. Ee, çok hareketli. Hareketli gerçekten bir ağır tankın çok üstünde olan, e, kıvraklığı olsun, arazi geçişi olsun çok güzel. Topu bir Rus ağır tankına göre çok üst düzey olan ama aynı zamanda da zırhı bir Rus tankına göre, Rus ağır tankına göre oldukça alt düzey olan <laughs> bir tank. Oynaması çok keyifli. Ben çok seviyorum. Eğer eliniz alışıksa da, e, böyle hareketli bir ağır tankı arada böyle sektirdiğiniz zaman, e, yani troll bir zırhı var size demek istediğim şey bu. Zaten iki yüz altmışın incelemesi var. Almak isteyenler varsa iki yüz altmış incelemesini bir daha izleyebilirler. Ya da izlemeyenler varsa direkt onu izleyebilirler. E, ben seviyorum iki yüz altmışı. Gerçekten güzel bir tank. Benim bu tankta tek sıkıntım, e, yaşadığım tek sıkıntı şu: top eğimi. Top eğimi gerçekten üzüyor beni. E, ama zırh olarak, hareketlilik olarak, hareketlilik olarak hiçbir sıkıntısını yaşamıyorum. Yani zırhın zaten olmadığını biliyorum ve bazı durumlarda çok troll şekilde sektirebiliyoruz zaten. Bunu nasıl oynayacaksınız bu tankı? Canınız iki bin dört yüz değil de canınız üç binmiş gibi oynayın. Her maç zaten bir tane metten ya da iki tane metten sektiriyorsunuz. Öyle ki canınız üç bine geliyor. Hani bütün açları yiyecekmiş gibi oynayın ve canınız üç binmiş gibi oynayın. O zaman sizi kesinlikle mutlu edeceğini düşünüyorum. Mesela bakın böyle çok saçma bir açıdayım ama işte benim vurduğum yer yan taraf. Adamın beni vurduğu yer boşluk zırh. Zaten bunu da eğitim, e, şeyde pardon inceleme videosunda göstermiştik. Bayağı bir incelemiştik. Oradan da bakabilirsiniz. Mesela ne oldu? üç yüz on sektirdim. Bir üç yüz on daha sektirsem zaten canım şey oluyor. üç K oluyor. Anladınız mı? Yani demek istediğim bir şey oydu. Hiçbir zırhınız yok. üç K canınız var gibi oynayın. Kafasına güven olmuyor, gövdesine güven olmuyor, yanında güven olmuyor. Yani dediğim gibi zırhına kesinlikle güven olmuyor. Tankın en güzel yanlarından birisi mesela bu replay'de çok fazla yok ama RAM, çok güzel RAM atabiliyorsunuz. Bir medde karşı, mesela bir Leopard'a karşı, bir yüz kırka T altmış ikiye karşı, e, hatta bazı ağır tanklara karşı gerçekten güzel RAM atabiliyorsunuz. Tankın topu da çok güzel. Eğim alması birazcık zayıf da olsa nişangah çok fazla büyümüyor. Kafayı sağa sol yaptığınız zaman, tankı sürdüğünüz zaman ve aynı zamanda isabeti de güzel. Sadece D şartlayıcıyla oynamanızı tavsiye ediyorum. Neyse uzatmayalım. Yani kısaca neye gireceğim burada? Değecek mi değmeyecek mi? Ona bakmamız lazım. yirmi K buna değer mi? Bence değmez. Yani ben bu tankı bu arada, e, herhalde bir sene önce aldım. Markete geldi. Gittim markete. Ben bunu neyle almıştım? Kredi şeyle. Galiba gerçek parayla gelmişti. Galiba hatırlamıyorsam. dört yüz liraya mı? İşte bundan bir sene önce dört yüz liraya mı? altı yüz liraya mı ne gelmişti? Ben geldiği anda gidip evden çıkıp hatta Serhat'la beraber tun atıyorduk. Onu hatırlıyorum.
Serhat'la turn atarken markete düştü. Ben turn'u bıraktım. Gittim bankamatiğe parayı yatırıp almıştım. Ben öyle seviyorum bu tankı. Ee, ve hala memnunum şu anki halinden. Bazı eksikleri var evet. Ama ben memnunum. Pişman da değilim. Zaten nadiren para verdiğim e, ya da gold verdiğim T R X'lerden birisi. Cebimden para çıkan nadir tanklardan birisi. Ee, yani ben değdiğini düşünüyorum. Ama şu anki meta'ya doğru bakarsak ki meta'ya uygun bir tank. E, zırhını zaten bu maçta gördüğünüz bir tane T D sektirdik, bir tane M sektirdik. Canımız üç bin iki yüz oldu bir anda. Öyle düşünebilirsiniz. Meta'ya uygun mu? Uygun. Hareketlilik olarak meta'ya uygun. E, genelde metlere basarak oynarsınız. Ama yani yirmi K gold sanki fazla. on yedi bin beş yüz de fazla mı? Alacaksınız yirmi K'yı alın. on yedi bin beş yüz daha yani hiç etmez. Çünkü çıplak hali. En azından burada işte pakette falan otuz tane X beşi var. on tane kutusu var falan. Ee, vereceksiniz bence iki buçuk daha verin, paketi alın. Tank güzel ama şöyle bir şey var. Wargaming tankların bütün T R X'leri şu an dengeleme getiriyor. Almadan önce bir daha düşünün. Tank nerf yiyecek mi? Tank buff yiyecek mi? Ee, Wargaming'in sayfasını takip edin. Zaten bütün dengelemeler bittiği zaman ben bir video çekeceğim zaten. İşte yeni dengelemeler on nokta bir, işte on nokta birde miyiz zaten bilmiyorum artık, yeni güncelleme ile ilgili bir, bir video çekeceğim zaten. Ama mesela bu iki yüz altmış almadan önce bir daha düşünün. Ya da mesela, e, Wargaming'in kendi, mesela şöyle göstereyim ben size. Wargaming'in kendi sunucusunda, Coming Soon'da mıydı? Evet bakın, e, burada Almanlar geldi. Önce Amerikanlar, bundan önce de Amerikanlar vardı burada. E, bunları buradan takip edebilirsiniz. Buff'lar, nerf'ler var. Yeni şeyler var. E, en son grill olmuş. Grill hala iki bin kişi istemiyor böyle halini. Evet. Bunu takip edin, ona göre alın. Bence şimdi almakta acele etmeyin. Yani tavsiyem bu. Video bu kadar da başka tank yok çünkü. Görüşürüz.